Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizlere önümüzdeki bir ay içerisinde olacaklardan bahsedeceğim. Bununla ilgili bizde bir paylaşım yaptılar. Ben de sizlere onları aktaracağım. Daha sonra Graulen 40 nasıl dönüyorum, 0 fail nasıl dönüyorum, hangi kadroyla dönüyorum, itemları vesaire statları nedir onları göstereceğim. Şimdi gelecek hafta bölüm sistemi, bölüm ayrıcalıklarının yanı sıra 60.000 gökkuşağı elmasını içeren cömert bir giriş ödülü olacakmış. 60.000 gökkuşağı elması. Yani bundan kastım burada 3 tane şu kutudan alabileceksiniz. 3 tane festival hero'su demek. Bu çok önemli bir güncelleme. Yani gelecek hafta demişler. Ana başlıkta da bir ay içerisinde olacaklar diye başlık atmışlar. Bu çok güzel bir hediye olur bu arada. Gelecek hafta Sonsuz Manastır'ı güncelleyerek oyuncuların baskın yapmasını daha kolay hale getireceklermiş. Sonsuz Manastır'ın her seviyesinde yalnızca bir patron olacakmış. Ve oyuncular belli sayıda deneme için ek bir kırmızı veya turuncu kutsama alacaklarmış. Sonsuz Manastır için olacak güncellemelerde bu şekilde. Kırmızı dediği mitik zaten, turuncu dediği de legend bu arada. Bayağı iyi görünüyor. Bu güncelleme de iyi görünüyor. Gelince daha detaylı göreceğiz. 2 hafta içinde birçok kullanıcı arayüzü için arayüzü optimizasyonu olacakmış. Oyun daha hassas olacakmış. 2 hafta içinde ruh canavarının takas edilebileceği bir mağaza ekleyeceklermiş. Bu eşyayı 7 günahın arafına katılarak alabilirsiniz diye yazmışlar. 3 hafta içinde en son gelen grup Sagacity Alliance, yani Türkçesini unuttum. Mitik kahramanı yayınlayacaklarmış. Yeni mitik yani 3 hafta sonra gelecek arkadaşlar. Yeni mitik 3 hafta sonra geliyor diye yazmışlar. Bir ay içinde yeni bir lonca patronu çevrim içi olacakmış. Yani guild boss'u. Ve tonlarca nadir ödül verecekmiş. Bir ay içinde War of Thrones yeniden çekilecek diye yazmışlar. Free to Play'de keyfini çıkarabilir diye de not düşmüşler. Ayrıca yeni takım oyunu modları, gelişmiş mark kulesi falan filan, element parçalarının element şeylerine dönüştürülmesi vesaire, bunlar da gelecekte gelebilirmiş. Yani önümüzdeki bir ay boyunca gelecek her şeyi sizlere aktardım. En güzeli 60.000 gökkuşağı elması verecekler. Onu ne şekilde verecekler, nasıl verecekler bilmiyorum ama o çok önemli bir özellik bu arada.
Şimdi Graulen 40'ı otoda hangi takımla nasıl dönüyorum onu göstereceğim sizlere. Şöyle 150 maç göndermişim. 136'sı bitmiş. Gördüğünüz gibi 0 fail. Graulen 40. aşama. Tabi bunda yeni gelen petin çok büyük önemi var. Elinde yeni pet olanlar için bu geçerli. Petiniz yoksa da ben aynı kadroyla aynı sistemde yine dönüyordum. 37-38 falan dönüyordum. Petiniz yoksa bile. Ama Jingle Bell kullanıyorum burada. Burada Little Jack kullanmıyorum. Birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bayağı güzel itemlar atmış. 3, 6, 9 sattıklarımızdan da 10 tane Legend item atmış. 150 turda bayağı iyi bu arada. Bu kalsın. Tamam, şunlar kalsın. Gördüğünüz gibi 136'da 136. Şimdi önce birkaç maç izleteyim. Sonra statlar, nasıl oynanış tarzı vesaire hepsini göstereceğim sizlere. Burada benim Jingle Bell bayağı güçlü. Yani gerçekten çok güçlü. Birazdan onun statlarını göstereceğim. Aurası full. Neredeyse pulu full. Belki onun da katkısı olabilir. O yüzden 0 fail alıyorum. Yani elinizde bu kadro varsa bile 38-37 rahat dönebilirsiniz. Bu göstereceğim ayarlarla. Ben hiç ayarlarla oynamadım. Sadece pet'e ekledim. 40'ı dönmeye çalıştım. 40'ı sorunsuz dönüyorlar yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gördüğünüz gibi zaten 137 tur göndermişim. Hiçbir sıkıntı yaşamamış. Burada Lydia sürekli AX ile başlıyor. Saldırı bonusu veriyor. Nicholas ulti ile başlıyor. Sadece Jingle Bell de ulti ile başlıyor. Sadece Nordak ultisini kullanmıyor bu turda. Birazdan göstereceğim zaten. Bir tur daha böyle izleyelim. Jingle Bell'in gücünü görüyor musunuz? Ne kadar seri kesiyor. Jingle Bell yine ulti. Nicholas ulti. Nordak da ulti attı bu arada. İki atıyor ya. Jingle Bell iki kere vuruyor, ölüyorlar yani. Burada Greta donmadı. Umarım video diye ilk failimizi almayız. Gördüğünüz gibi 137 tur dönmüşüm. 0 fail almışım.
Yani bundan sonrasını izletmeme gerek var mı bilmiyorum. Bence yok. Zaten bundan sonra hepsinin skill'leri mikilleri düzene giriyor. Daha da ölmezler yani. Bundan sonra Jingle Bell'in 120 turda falan kesiyoruz. Hızlı da kesiyor yani. Gördüğünüz gibi rahat rahat kesiyorum. Zaten buradan bakabilirsiniz. 137 tur 0 fail bence çok iyi. Şimdi çıkacağım. Statları göstereyim. Nereden? Şuradan gireyim. Evet. Kadro bu şekilde. Petim 2 yıldız. Bu peti 5 yıldız yaparsak çok çok daha rahat döneceğini düşünüyorum. Pet bu arada en iyi yeni gelen pet. Bu geyik peti en iyisi bu arada. Çok iyi bir pet. Her yerde işinizi kolaylaştırıyor. Her yerde yani. Şimdi Lydia ile başlıyorum. Lydia her turda direkt A2 ile başlıyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Lydia'nın statları bu şekilde. <clears throat> Hızı 2369. Diğer statları bu şekilde. Öncü savaşçı aurası full. Zaten Lydia'ya takmanız gereken en önemli aura bu. Full, direkt ilk fulllemeniz gereken aura da bu bu arada. Easter'a geçiyorum. Easter A2'yi kullanıyor. Burada mavi yumurtayı hiç kapattım komple. Hiç kullanmıyor. Gördüğünüz gibi bütün dalgalarda Easter aynı Lydia gibi. Statları bu şekilde. 2891 hız. Yani başka bir şey göstermeme gerek yok çok Easter'da. Gördüğünüz gibi. Item setlerini göstereyim isterseniz. Lydia'nın item setleri bu şekilde. Bu iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş. Biraz hıza önem verdim Lydia'da. Tamam hani saldırı, crit vuruş, crit hasar falan. Tamam da hıza önceliğim hız oldu diyebilirim. Bu şekilde Easter'ın itemleri 98, 92 hız. İki tane de hız etki vuruşu seti. Bu saldırı hız. Hız 3 yine. Hız, etki direnci vesaire vesaire. Easter'ın itemları da bu şekilde. Jingle Bell'e geçiyorum. Jingle Bell çok iyi olduğunu düşünüyorum. Jingle Bell ilk turda ultisi açık. Tek sefer kullanıyor. İkinci turda da aynı. Üçüncü turda her şey serbest. Statlarını göstereyim. 54k atak, %92 crit vuruş oranı, 355 crit hasar, etki vuruşu 60. Etki vuruşu 60 ama iki tane dondurucu vuruş var. Şöyle 21, 28 diye düz hesaplarsak 49 civarı bir dondurucu vuruşu var. Yani 70, 60 mıydı? 60'ın üzerine eklerseniz nereden baksanız 110 falan bir etki vuruşu oluyor.
Statları bu şekilde ve bu yeni setle bu şekilde, yani bu yeni setle crit vuruş, crit hasar bu seviyeye getirmek bayağı zor bu arada. Itemlarını da göstereyim. Saldırı oranı, hız 2, crit vuruş oranı, hız 2, saldırı oranı 2, saldırı oranı, etki vuruşu, crit hasar, hız 2, saldırı. Şu çok iyi. Crit hasar, crit vuruş oranı 3, etki vuruşu, saldırı oranı. Saldırı oranı, hız, crit vuruş oranı. Bu da çok iyiymiş bu arada. Bir şu ikisini bulamadım. Bu da iyi aslında da. Buna mitik basmam lazım. Bir de bota mitik basmam lazım. İkisi bayağı bir hızını arttıracak. 2300 seviyelerine belki çıkarabiliriz. 2300'e tam çıkmaz da yaklaşır. Değişkenlik aurası var. Oyunun en zor aurası. Daha önce bununla ilgili video atmıştım zaten. Bu aura full. Bunları gösterdim. Bir tane crit hasar, bir tane crit vuruş oranı kullanıyorum. Şu ikisi çok önemli değil. Yani burada en önemli etken Jingle Bell ve yeni gelen Geyik Peti. Nicholas. Öncü savaşçı full yine Nicholas'ta. Yani bir gruba iki tane gerekmiyor ama ben bunları haftalık bozda farklı takımlarda kullandığım için bunda da fullledim. Gördüğünüz gibi Nicholas aynı. Birinci dalga, ikinci dalga tek sefer ulti kullanıyor. Üçüncü de ultisi 1. Statlarını göstereyim. CP'si 700K yakın, etki vuruşu 201 ve burada bir tane dondurucu vuruş var. Yani 233 gibi düşünebilirsiniz etki vuruşunu. Hızı da 2661. Hızı da çok yüksek değil. Onun dışında zaten başka göstereceğim. Itemlarını göstereyim. Etki vuruşu hız 1, hız 2, etki vuruşu 4. Bu item güzel bu arada, bu bot. Bir tane var zaten ondan. Hız etki vuruşu. CP hız etki vuruşu. Etki vuruşu hız. Üçüncü yadigar da güzel. Gördüğünüz gibi hız, etki vuruşu. Zaten bunda bot ve hız yadigarı, yani hız arttıran şeyler bayağı iyi. Son olarak Nordak'ı göstereyim. Nordak birinci dalga ulti kapalı. İkinci dalgada tek sefer kullanıyor. A2 kapalı. Üçüncü dalgada direkt A2 ile başlıyor. Bu şekilde dizin. Yani 37-38 bile dönersiniz bu kadroyla. Eğer bu kadro elinizde varsa, geyik peti yoksa bile 38 kesin dönersiniz diye düşünüyorum. Nordak'ın hızı 2800'ün üstünde olsun. Tek dikkat etmeniz gereken şey bu. CP'si 920K. Itemlar da bu şekilde 95 hız, 114 hız, CP oranı, hız 2, 90, 97, CP hız bu bayağı iyi. CP hız, hız CP oranı. Gördüğünüz gibi Nordak'ın son olarak statları bu şekilde. Ben bu şekilde rahat rahat dönüyorum. Hatta son kez göstereyim sizlere, sonra videoyu sonlandırayım. Gördüğünüz gibi 142 tur 0 fail almışız. Graulen 40. aşama. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.